Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle V P M'de uzaylısı olmayan bir oyun oynayacağız. Neyse arkadaşlar, siz hangi oyundan bahsettiğimi anladınız artık. Ne yapsam ne etsem bilemiyorum. Normalde hangi oyun tarz video çekeyim, çekeyim diye düşünüyorum da. Ne bileyim, böyle arkadaşlarımla alakalı iki tane oyun var, onları ikna edersem onları çekmeyi planlıyorum da. Çekemezsem de tek başıma çekeceğim artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama neyse arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuza gelelim. Ben bu videoyu çekiyorsam bir konu vardır. Bugünkü konumuz, kendime öğretmen gibi hissettim. Bugünkü konumuz edebiyat. <laughs> Neyse. Arkadaşlar videom videom çoğu şey. Biliyorum arkadaşlar. Şöyle tarz biliyorum eski biliyorum artık böyle eski YouTuber'ların tadında bırakamıyorum. Artık ben de biliyorum artık arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim videom değil, başkasının videosu olsa bile ya izleyemezdim çünkü. Çünkü çünkü ya böyle şey, herkesin izleyeceği tarzda bir şey çekmeye çalışacağım da. Ne bileyim arkadaşlar, böyle hangi platformlarda ilerleyeceğiz diye. Aslında source çekerek yapabilirim de source çekerek nasıl çekerim ben de bilmiyorum arkadaşlar da. Çekeriz bir şekilde de hayırlısı bakalım. Onun dışında Instagram'da yaptığım tasarımları paylaşacağım dedim de. Az bir şey kaldı arkadaşlar, merak etmeyin. Ee, onun dışında arkadaşlar V P M'de çok önemli bir şey söyleyeceğim de o sahne, sahne gelirse eğer onu izah edeceğim de hayırlısı bakalım. Hayırlısı bakalım. Şimdi arkadaşlar bildiğim kadarıyla em, şunu diyordum her zaman, TikTok'a fazla sevmiyorum. TikTok'a fazla şey yapmak istemiyorum. TikTok'a video yüklememi istiyorsanız söyleyebilirsiniz arkadaşlar. TikTok'a video yüklemeye çalışırım da ben TikTok fazla sevmiyorum arkadaşlar. Yani izle yani TikTok sil abi o zaman deseniz o benim için zor. İzledik artık. Artık izlemeye devam edeceğiz. Onun dışında video atmam herhalde ya. Ama siz izlersiniz ne bileyim. Ben de çok YouTube, Instagram gibi platformlarda ilerlemek istiyorum. Her neyse, başka bir şey daha diyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir hikaye bölümü yapayım mı? Yani kitap, edebiyat bölümü falan. Yazdığınız kitap, yazdığınız, anlattığınız bir şeyler. Mesela örnek vereyim. Mesela bu yorumların altına şey yazabiliriz. Mesela bu yorumların altına hikaye tarzı şeyler yazabilirsiniz. Ben bir tane oyun Ben onları okurken hem de farklı bir şey bir şey yaparken mesela böyle oyunlarda farklı bir şey yapabilirim mesela. Örnek vereyim, hikaye. Hikaye oku. Hikaye okumayı sevenler, yazmayı sevenler gelsin. Dinlemeyi sevenler de gelsin. İster masal olsun, ister roman olsun, ister işte hikaye olsun, ister şiir olsun. Amacım şu, fazla bir şey olmayacak. Kötü kelimeler, küfür, küfürlü falan kelimeler olmayacak. Olursa da artık ben sansürlerim. Yani okurken falan. Onun dışında böyle kötü sahneler, kötü şeyler, çocuktan etkileneceği sahneler falan olmasın. Çünkü çocuk küçük. Ben aslında küçük yaştaki çocuklar izliyor gibi hissediyorum da neyse. Yetişkinler de izliyorsa artık kitap sahnesi okuyabiliriz isterseniz arkadaşlar. Bunu yapmak için bu yorumlara yazabilirsiniz. Ben de bu yorumlarda hikaye yazıldıysa bulacağım. Bulacağım. Çok beğendiğim hikayeleri alacağım. Videoya şey yapacağım isterseniz. Edebiyat köşesi gibi bir şey yaparım. Aynı şekilde demiştim Brawl Stars'ta S katılım katılım benim Fatih Kralımı falan katılmak isteyenler varsa katılsın. Neyse işte arkadaşlar. Neyse işte arkadaşlar. Hmm, başka bir şey diyecek miydim? Ee, buldum. Diyeceğim şeyi buldum. Eğer başka bir aslında şöyle bir şey. Diyeceğim şeyi unuttum. Video videolarımda ne çekmemi istersiniz de sormayacağım artık. Onu anladım. Bu videolar hoşunuza gidiyor. Arkadaşlarımı P K X'te ya da bir tane oyun yükledim böyle herkesin oynayabileceği. Ona çağırayım mı? Çağır abi, çağır abi diyesiniz, hangi arkadaşlarım olduğunu da biliyorsunuz. Onlarla birlikte oynarım. Daha çok P K X'te gelirler mi bilmiyorum. Ancak o oyuna gelirler çünkü konuşabiliyor P K X'te biliyorsunuzdur. Biliyorsunuz P K X'de yazdığınız şeyden kısaca şey yapabiliyorsunuz. Mesela yazmak istediğiniz çıkmıyor. Mesela P K X'de bunu şey yapmış, böyle yazmış koymuş gibi bir şeyler, neyse. Bir de sesli oyunu da videosunu gelmesini istiyorsanız çekerim yarın. Arkadaşlarımı da ikna edeyim. Ee, başka böyle arkadaşlar ne bileyim hiç kimsesiz. Ya şu oyundan bir şey yapamıyorum artık arkadaşlar. Oyun videosu çekemiyorum. Özellikle Vampir Köylü'ye girdiğim zaman bu oyunun Vampir Uzaylı Köylü artık neyse. Bakın şimdi gelecek malum sahne. Bakın gelecek, göstereceğim, merak etmeyin.
Gelecek bir beş dakika bekleyin. De bu sahnede çok sinirimi bozuyor arkadaşlar. Niye ne oldu diyeceksiniz, V P M oyuncuları, bu oyunu oynayanlar iyi anlayacak beni. Oynamayanlar anlamayacak da. Boğazım kurudu ya. Bakın işte. Butona boşu boşuna bas. Geç butona boşu boşuna basması galiba burada da. Mesela ben söyleyeyim arkadaşlar. Butona boşu boşuna basıyorlar. Bu oyunda mesela basıyorlar. Şarkı açıyorlar. Lay lay lom le di di şarkı açıyorlar. Başka bir şey. Mesela arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ya da arkadaşlar farklı. Arkadaşlar benimle arkadaş olmak isteyen var mı? Bilmem kaç numara benimle açık kapı gelsin. Bilmem ne başka bir yere gelsin. Bilmem ne. Ay! Ay yetti gari. <laughs> Allah Allah. Resmen bak karşım. Bak sinirden zaten bir garip bir şeyler oldu. Boğazım kurudu yani. Hmm, başka bir şey. Arkadaşlar zaten şöyle bir şey. Eğer konuşamıyorum arkadaşlar. Siz de bundan da şikayetçi olmuşsunuzdur kesin. V P M oyuncuları bu oyunu oynuyorsa. Ya bu oyun oyundan o yüzden soğumuşlardır insanların bir yarısı. Ya gelsin ha, dakika başı butona bas baş baş baş. Kimisi diyor ki ben şu görevi yapmak için baş. Sonra yapıyorum. Butona basıyorum. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz. Butona basıyorum. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz. Arkadaş Allah'tan butonun şeyi var galiba. Buton süresi. Süresi değil gerçi. Buton hakkı bir tane. Ya onlar görecek. Butona basamayacaklar. Daha sonra diyecekler reportlamam lazım. Reportlayamadığında ölecekler. İş bitiyor. Aslında şöyle bir şey. Eğer gerçi herkesin işi yani gerçi butona basmak da neyse. Neyse ben ne diyordum? Diğer ki benim videolarım bu sefer az izlenmeye başladı arkadaşlar. Ne güzel fazla izleniyordu da galiba o da şey geç atmamdan dolayı. Arkadaşlar geç atmam değil, bir de şey videonun uzun. Uzun diye de geç atılıyor. Geç atılıyor olabilir çünkü videoların da uzun. Biliyorum, bildiğim kadarıyla videoların saniye on süresi var. Yani on saniye on saniye yani on nokta sıfır ya da o tarzdaysa öneriler çok fazla çıkıyor. Bir de şey, beni bir arkadaşın önerisini sevindim arkadaşlar da neyse.
Ne arkadaşlar, bu oyun oyun YouTuber'ların da işi zor. Onu söyleyeyim. Eğer oyun YouTuber olacaksınız tek benim önerim şu: tek oyun YouTuber olmayın. Farklı oyunlarda çekin. Ya çekin de oyun tarzı da şey olur. Sonra örnek vereyim, tek oyun mesela malum oyun kapandığında sıkıntılar başladı tek oyun oyun çekenler. Ya bu işte para dişini dökenler bile vardı da oyun kapanınca da maalesef farklı oyunlara yönelmek zorunda kaldılar. Önemli şu, bu kanal, şu kanal, şu kanal mesela benim şu kanalım Brawl Stars kanalım ya da şu kanalım P K X kanalım demeyin. Abi onu kanal yapıp da onunla video çıkartanlar helal olsun. Alkışlıyorum bak. Ayakta alkışlamayayım bize. Ya bravo onlara yani. Ama yok efendim, ben tek kanalım, oyun fikri kalmadı diyorsanız da gidin başka oyunlarda çekin arkadaşlar. Tamam biliyorum ayrılacaklar. Herkes diyecek abi şu oyunu çek, o oyunu çek, bu oyunu çek de. Arkadaşlar keşke başka bir şey videosu çekseydim de ne bileyim. Neyse arkadaşlar. Eğer fark etmediyseniz, bu arada bu sarı ekran niye çıkıyor ben de bilmiyorum da neyse. Eğer fark ettiyseniz konuşamıyorum ya. Çünkü aklımda bir şeyler gelmiyor. Çünkü ben bu oyunda ne yapayım? Ses yok, bir şey yok da. Neyse işte. Neyse işte dedim işte. Arkadaşlarımla videolar gelsin mi artık? Ben gelsin diyorsanız ikna etmeye çalışacağım. Zaten arkadaşlarım önerdi dediğim hikaye oyun vardı. Onun videosu gelir mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Gelirse denemeye çalışırım gelmeye. İşte bak dediğim şey, butona basıp butona basıyorlar, bir şey demeden de şey yapıyorlar. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum çünkü fazla konuşamayacağım. Niye diyeceksiniz? Arkadaşlar çünkü ne bileyim bu oyun yetersiz bulursam bir tane daha çekerim. Hep bunu çekip de çekemiyorum. Neyse arkadaşlar. Daha çok böyle şey şey oyunları hastasınız galiba benden de. Onu da çalışmaya çalışıyorum da. Neyse arkadaşlar benden de buraya kadar. Eğer bu tarz videonun devamını gelmişsiniz istiyorsanız abone olmayı like etmeyi. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İşte eğer edebiyat bölüm, eğer böyle edebiyat köşesi gibi hikaye anlatmamı istiyorsanız yani yorumlara yazın. Roman olmasın ya arkadaşlar. Böyle uzun hikayeler falan, o romanlar falan olmasın. Mesela örnek vereyim. Mesela bir tane roman koyun. Abi şu romanı okudum mu? Ben size o romanın özetini çıkartayım sadece. O romanı bir yerde bulup özetini çıkartayım. Böyle kötüyse anlatmam bakın arkadaşlar.
Şiir, hikaye veyahut da veyahut da oyun tarzı seriler, tiyatro tarzı seriler olursa iyi olur. Hem ben kendimden de seriler anlatırım isterseniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, abone olmayı like atmayı. Kendinize çok bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Du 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 du.